Çekiyor mu? Şimdi bugünkü konumuz çok güzel. Yani bugün konularımızdan bir tanesi LCD ekranda açı ölçer yapıyoruz. Yine nasıl yaptığımızı gösterelim. İki tane potansiyometremiz var burada. Buraya bakalım. İki tane potansiyometremiz var. LCD ekranımız var. Ve Arduino kartımız var. Bağlantılarını yaptık. Enerjiyi pilden alıyoruz. Şu şekilde bir kutu hazırladık biz buna öğrencilerimiz için. Mesela devrede tahtada var. Öğrenciler burada işte açıyı döndürdüğü zaman bakın dereceyi okuyor. Bu LCD ekranın aydınlanma için koyduğumuz potansiyometre. Bu da açısal durumu gösteriyor. Mesela şu anda 90 derece. Şöyle 180 derece gibi. Çocuklara geniş açı, dar açı kendileri hem yapıp hem de öğrenebilirler. Çok da güzel bir ders materyali olabilir. Yine TÜBİTAK projelerinde kullanabiliriz. Teşekkürler.